Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün çok sevgili annelerimizin Anneler Günü'nü kutlamak için ekran karşısına çıktık. Evde kaldığımız şu günlerde bazılarımız annelerimizden uzakta bugünü kutluyor olabilirler. <laughs>
<laughs> Evet, biz de, e, Anneler Günü'nü kutlamak istiyoruz buradan herkesin. E, özellikle, e, annelerinden uzak olan kişiler için, e, bir kere de biz buradan kutlamak istiyoruz. E, şefkatle yaklaşan her canlıya, kişi bizim gözümüzde annedir. E, onun için herkesin Anneler Günü'nü buradan kutluyoruz. E, ve bu hasret dolu olduğumuz günlerde bu şarkıyla bitirmek istiyoruz. Hoşça kalın.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak.